Bak bu e, benim özel işimdir. <gülüyor> <gülüyor> bu e, babacı nereyim daimi başta yok. Başın yani siz e, siz kimi okşadırsınız daimi. Doğru da kimi Bak daim bir de bak. Güzel. Ay de Razı kaldım daim. Ha, bir de gel bir de sen bırak. Bak. burada bak. İşlere bak. Bak. bizim berber Orhan kardeşimizin de bura. otellerdir, Otel'dedir. Demeyeyim. Yaşşı orasını Gece <laughs> mi